İslam adına uydurmaların en büyük zararlarından birisi kadınların sünnet edilmesi meselesinde gözüktü. Dünyada iki yüz milyondan fazla sünnet edilmiş kadın var. yüz elli milyondan fazlası bunların İslam ülkelerinde aşağı yukarı. Mısır gibi ülkelerde özellikle uydurma hadislere atıfla kadınlar sünnet ediliyor. Dikkat edin. yüz elli milyondan fazla İslam dünyasında kadının sakatlanmasından bahsediyoruz. Öyle yüz elli bin değil, bir buçuk milyon değil, on beş milyon değil, yüz elli milyon. Dünya kadın örgütleri bu konudan dolayı ayakta. İslam aleyhine birçok belgesel yapıldı bunun yüzünden. Birçok kimse İslam'dan soğutuldu, birçok kadın sakatlandı. Ve sünnet operasyonlarının en basitinde bile Sifil'in televizyon programında dediği gibi farklı kadın sünnetleri var. En basiti bile sağlığa zararlı. En basitinde bile klitoristen operasyon yapılıyor ve sadece o bölge sakatlanmıyor. Kadının zevk alması sadece azaltılmıyor bununla. Vücuttaki birçok hormon da bundan olumsuz etkileniyor. Sünnetlerin birçok tipinde ise çocuğun doğumuna kadar varacak zararlar söz konusu. Tıbbi açıdan bunun zararlı olduğunu tartışan hiç kimse yok. Dünya Sağlık Örgütü ve birçok tıbbi kuruluş bunun ne kadar zararlı olduğunu açıkladı. Ufak bir araştırmayla bile bunun zararlarını anlayabilirsiniz. Ebu Bekir Sifil televizyonda bunun kadınların zevkini arttırdığını söyledi. Ve işin ilginci, Ebu Bekir Sifil tartışmada bana bilimsel cevap verin dedi. Yani bilimsel açıdan bunun sağlığa yararlı olduğu gibi tıp adamlarının güleceği bir cehalet sergiledi. Ufacık bir araştırmayla bile bunun ne kadar zararlı bir operasyon olduğunu, kadınlara ne kadar çok zarar verdiğini görürsünüz. İslam alemindeki yüz elli milyon kadın şu anda sakatlandı. Bunları geri getiremeyiz. Ama bu uygulamayla mücadele ederek, bunun yanlış olduğunu söyleyerek, Sifil gibi bunu savunan din adamlarının hatalı olduğunu söyleyerek bundan sonra yüz milyonlarca kadının sakatlanmamasını sağlayabiliriz. O yüzden buna karşı çıkmak çok çok önemli. Çok az uydurma hadisin bu kadar somut zararı olmuştur. Şimdi buyurun Sifil'in televizyonda sağlık açısından bunun nasıl yararlı olduğunu savunduğunu izleyin.
Kadının sünneti. Yahu yani insan basit bir araştırmayla bir internete girse bu nedir bu kadının sünneti meselesi? Yani e, ben Caner Bey'in psikolojisini çok iyi anlıyorum. Piyasada oluşturulmuş bir algı var. Hadis e, kötü bir şey, tehlikeli bir şey. Hadis düzgün olamaz, arızalı bir şey, baştan ayağa arızalı. Kadın düşmanı, çocuk düşmanı vesaire oluşturulmuş bir zihin algısı var. Bir algı durumu var.
Bu algı durumu üzerine kadının sünnetini konuştuğunuzda tak diye oturuyor. Zaten gelenek dediğiniz şey kadını aşağılayan, kötüleyen, bilmem ne eden bir e, lanet bir şey. Dolayısıyla kadına işkence de eder. Onu sünnet etmek için e, hayatını tehlikeye de sokar. Böyle bir şey.
Nedir bu?
Şimdi işin aslı şudur. İnternete girin bakın, basit bir aramayla, yani işin bilimsel tarafına girmeyin bu. Basit bir aramayla şunu görürsünüz. Kadının sünneti başlığı altında gündeme getirilen üç ayrı operasyon vardır. Bunlar kadının cinsel organının ne kadarının alındığına bağlı olarak e, kategorilendirilmiştir. Bunlardan birisi kadının cinsel organına ne fizik olarak ne e, fonksiyon olarak hiçbir zarar vermez. Sadece kadının e, cinsel arzularının yükseltilmesi için yapılan bir operasyondur. Ve kültürel bir şeydir.
Yükseltilmesi.
Yükseltilmemesi.
Yükseltilmesi yanlış mı duydum?
Hayır, yükseltilmesi için.
Cinsel organla, cinsel organın yükseltilmesi için operasyon mu yapılıyor?
Beyefendi, erkekler sünnet ediliyor mu?
Evet.
Bu cinsel organa bir operasyon mudur?
Evet.
Niye gülüyorsunuz?
Yani sizin dediğiniz şeyi görüyorum. Kadınların cinsel organına yapılan operasyon zevkini arttırmak için.
Benim dediğim şeye gülmüyorsunuz siz. Ya bana bilimsel cevap verin ya da müdahale etmeyin. Yani burada retorik sahaya oynuyorsunuz, tribüne oynuyorsunuz. Bana cevap vermeyin. Ben konuşurken cevap vermeyin.
Söylediğiniz o kadar bariz bir yanlış.
Yanlış değil. Ya ben ben doğru.
Sinekteki panzehir meselesi gibi şimdi ciddi bir bilimsel yanlışın
Bir, bir,
Bana cevap
içine daha
bir, bir,
vermeyin.
düştü.
bir bitirsin Caner Bey.
Bana cevap vermeyin.
Yani siz tek başınıza vaaz Videoda gördüğünüz gibi Sifil beni hadisleri tehlikeli göstermekle, hadisler sanki işkence yapılmasını emrediyormuş gibi göstermekle suçluyor.
Tribüne
Oysa bu meselede bunun gerçekten de böyle olduğu gözüküyor. yüz elli milyon tane kadını sakatlayan bir uygulamadan bahsediyoruz. Bu uygulama yüzünden sünnet esnasında ölen de birçok kadın var. Yani kadınların cinsel hayatını bozuyorsunuz, hormonal yapısını bozuyorsunuz ve rakam yüz elli milyon. Bu işkence değil de nedir? Uydurma hadisler yüzünden ortaya çıkan bu felaket, hadislerdeki sorunlara dikkat çekmemiz için yeterli bir sebep değil mi? Ve bunun gibi daha yüzlerce, binlerce uydurma var. Ayrıca bazen bunun kültürel bir uygulama olduğunu söylüyorlar. Bakın, kültürel uygulama demek şu. Bunun dinle bir alakası yok. Afrika'daki bir uygulama demek. Aslı da böyle. Tabii ki kültürel bir uygulama. Fakat kültürel bir uygulama deyip de sonra niye hadisleri itibarsızlaştırmak diye bir söylem kullanıyorsunuz? Niye bu sağlığa yararlıymış gibi buna sahip çıkıyorsunuz? Bunu yaptığınız zaman buna sadece kültürel bir şey demiş olmuyorsunuz. Bunu din olarak da savunmuş oluyorsunuz. Demek ki o zaman siz bunu kültürel bir şey görmüyorsunuz. Kültürel bir şey olarak bir şey görmek ayrıdır. Din olarak görmek ayrıdır. Din olarak görmek bir şeyi Allah'ın istekleriyle bu uygulamanın yapılması arasında ilişki kurmak demektir.
Siz bunu yapıyorsunuz. Kültürel bir şey olarak görseniz sorun görmezdiniz. Sağlığa zararlı bu uygulamaya da pekala normal bir insan gibi karşı çıkardınız. Madem ki bu hadislere sahip çıkıyorsunuz, o zaman samimi bir insan olarak haydi bir duyuru yapsaydınız, haydi kızlar sünnet olmaya kampanyası yapsaydınız. Eğer ki samimi olsaydınız, kendi ailenize, yakınlarınıza bunu tavsiye ederdiniz. Televizyonda yanlış anlaşılır diye ailenizi, yakınlarınızı gündeme getirmek istemedim. Sonuçta bu cinsel organa yapılan bir operasyon yanlış anlaşılabilirdi. Ailenizi tanımıyorum, yakınlarınızı tanımıyorum. Ama bunlara bu operasyonu yaptırmadığınızı yüksek ihtimal tahmin ediyorum. İnşallah yaptırmamışsınızdır. Ama eğer ki hadislere yaklaşımınızda samimiyseniz, ailenize, yakınlarınıza bunu tavsiye etmeniz, bunu yaptırmaya çalışmanız lazım. Böyle bir şey yaptınız mı? Ha, burada da bir kere daha samimiyetsizliğiniz açığa çıkıyor. Burada da bir kere daha hadisleri vahiy olarak gördüğünüzde ortaya çıkacak saçmalık ortaya çıkıyor. Mısır'da birçok kadın bunu dinsel bir uygulama zannederek sünnet ediliyor. Türkiye'de ise birçok kimse Ebu Davud'un çok güvenilir bir hadis kitabı olduğunu, Kütüb-i Sitte'nin çok güvenilir hadisleri ihtiva ettiğini söylüyor. Hem Kütüb-i Sitte'de başka yerlerde e, buna atıf var. Ebu Davud'da da açıkça sünnet olma e, teşvik ediliyor. O zaman Türkiye'deki insanlar dini bu uygulamadan kaçıyorlarsa, bu hadislerin gereğini yapmaktan kaçınıyorlarsa, siz hadisleri bir vahiy unsuru olarak gören kişi olarak bunları Türkiye'de de tavsiye etmeniz lazım. Haydi samimiyetinizi gösterin. Hodri meydan.